Muharrem ayının son haftasındayız. Asr-ı Saadet'te ne var bu haftaya düşen? En önemli olay Hayber var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hayber'deki sıkıntıları önceden tetkik ettirmiş, istihbarat maksatlı ashabını göndermiş ve o sürece kadar yaşanan zaten birçok hadise var. Bu problemi çıbanbaşı haline gelmiş bir problemi çözme adına ashabıyla beraber Hayber'e yola çıkıyor. Şimdi bu vesileyle belki Hayber'de neler yaşandı, sonrası bir fetihle gerçekleşti, arkasından ne oldu? Bunu ifade etmeden önce aslında şöyle bir hadiseden bahsedeyim. Bizim dünyamızda genellikle böyle hani Yahudi düşmanlığı adına insanlar gaza geldiğinde slogan olarak kullanılan bir ifade var. Genellikle cami çıkışlarında yapılıyor. Bizim dünyamız derken İslam'ın dün yaşandığı coğrafyalardan bahsediyorum. Hayber, Hayber ya Yahud, Ceyş-i Muhammed, Sefe Yahud şeklinde bugünkü Yahudilere de Hayber hatırlatarak bugünkü problemlerin de, bugün problem çıkaran Yahudilerin de bir şekilde Muhammed'in ordusu gelecek, işi bitecek şeklinde bir beklenti var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bugünkü beklentinin aksine çok daha farklı bir şekilde hareket etmiş ve o günkü problemleri çözmüş. Biz hala bulunduğumuz yerde aynı şeyi tekrarlayıp duruyoruz. Demek ki metodumuzda, metodolojide bir farklılık söz konusu. Bunu tavsiye etmediğimiz sürece de demek ki problem çözülmeyecek. Şimdi biz Hayber özelinde Yahudiler ve Hayber'deki insanlar ve sonrasında da yani Hayber'in nasıl tatlıya bağlandığı, meselelerin nasıl çözüldüğüne dair üç boyutlu bir hadiseyi ifade etmeye çalışacağız. Öncelikle zaman zaman belki söyledik. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret ettiğinden nüfusun %40'ı Yahudiydi. Medine'de 13 tane kabile vardı. Bu Medine vesikasında bunlardan 9 tanesini açıktan söylüyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, metinde var. Hatta orada da şöyle bir realite var. Beni Af kabilesini, Yahudilerin Beni Af kabilesini ki en itibarlı kabile oydu, bir baz olarak, eşik olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir yere yerleştirdi ve diğer statüsü düşük olan Yahudileri de onlarla eşitledi. Yani en kıdemli, en konumlu kabile ile aynı noktaya taşıdı. Aslında Yahudilere büyük bir jest bu. Çünkü şöyle bir realiteden bahsediliyor. Mesela Beni Kureyza, Hendek'te ihanet eden Beni Kureyza, diyorlar ki Beni Kureyza'dan bir Yahudi diğer Yahudilerden birisini öldürdüğünde tam diyet öderdi. Ama diğer Yahudilerden birisi Beni Kureyzalı birisini öldürdüğünde yarım diyet öderdi. Yani yarım adam muamelesi gören o insanlar adam statüsüne çıkmış oluyorlar bu vesileyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evet Bedir'den sonra başlayan bir problem var. Beni Kaynuka ile başlıyor kısmen. Beni Kaynuka'nın da bütünü değil, bunu da ifade etmiştik bir programda.
Sonrasında Beni Kaynuka'dan sonra Hendek'te Beni Kureyza ihanet etmişti. O problem de çözülmüştü. Sonrasında Beni Nadir kabilesi sahne aldı ve o problem de çözüldü. Hakkında sure geldi o meseleyle ilgili. Cenab-ı Hak onların da Medine'den ayrılmalarını onların lehine bir hadise olarak anlattı. Hayber problem olarak yoktu. Ne zamana kadar yoktu? Hendek'e kadar yoktu. Çünkü Hayber'le Medine'nin arasında mesafe var. Yaklaşık 100 kilometre kadar bir mesafe söz konusu. Daha uzaktalardı ve uzaktan bakmayı da tercih etmişlerdi. Fakat Ahzab ordusu toplanırken Medine'deki bir kısım Yahudiler baş rolü almışlardı ve onlarla da görüşerek onları da imkanlarını ve desteklerini alarak onları da meselenin içerisine Ahzab ordusuna dahil ettiler. Ve o zaman gündeme geldi Hayber meselesi ve sonrasında da Medine'deki Yahudilerin varlık gösteremediklerini düşünerek kendileri durumdan vazife çıkararak Medine'ye saldırma kararı alan bir Hayber görüyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çıkışının sebebi zaten bu. İstihbarat anlamında ashabını gönderiyor ve bilgiler duyulanların doğru olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda Gatafanlılar ki Hristiyan Araplar, onlar da ikna etmişler ve onlarla bütünleşerek Medine'ye saldırma adına hazırlık yapıyorlar, ordu topluyorlar ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlar daha tam böyle tekevvün saldırmaya hazır hale gelmeden önce onların arasına girmek niyetiyle, hatta rehberlik anlamında birisinden böyle bir rehberlik alacak. Yani Gatafanlılarla Hayberlerin buluşmalarını engelleyecek yere bizi ulaştır diyerek o insandan böyle bir rehberlik alarak Gatafanlıların Hayber'e gelişlerinin yolunu kesmiş olacak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yola çıkıyor. Burada belki detay olarak bir şey söyleyelim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hayber'e Yahudileri kuşatmaya giderken, yani burada meseleye bütüncül bakılmamasının gerekliliğini ifade eden bir bilgi bu. Birlikte hareket ettiği ordunun içerisinde Yahudi askerler var. Nasıl adamlar İlk isyan eden kabile Beni Kaynuka Uhud'a Efendimizle birlikte Medine'yi müdafaa için geliyorlardıysa, Muhayrık diye bir insan Uhud'da ölenlerin arasındaysa, Yahudi kökenli bir insan, bu bütün Yahudilerle problemin yaşanmadığını zaten fiili olarak gösteren bir tablodur. Yahudileri kuşatmaya giderken Yahudiler var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber Hayber'e giden ordunun içerisinde. Aslında biz biraz daha böyle eşelediğimiz zaman meselenin sadece 3 yılla sınırlı bir problem olduğunu görüyoruz. Yani öncesinde 2 yıl Efendimizin hicretinden sonra 2 yıl boyunca problem yok. Bedir'den sonra nüksediyor ve Beni Nadır'ın sürülmesiyle beraber Medine'deki Yahudiler kaynaklı problem mazi oluyor.
Sonrasında işte Hayber devreye giriyor. Uzakta bulunan bir kitle ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu problemi de çözecek. Onun için çıktı ve yaklaşık 2 ay süren bir kuşatmanın akabinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teslim oluyorlar ve Hayber'i fethediyor. Bu sırada Peygamber Efendimizin onlarla olan münasebetleri var. Hatta işte yemek ve yani burada aslında Peygamber Efendimiz'i zehirleme teşebbüsü diyerek bizim böyle hemen ifade edip geçtiğimiz bir hadise de şu detayı da görüyoruz. Yani orduyla üzerinize geldiğiniz bir grubun içinden birisi size yemek yapıyor, sofraya davet ediyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o sofraya oturuyor. Yani düşmanlık adına böyle herkesi düşman olarak niteleyip herkese silah doğrultma şeklinde bir muamelenin olmadığını görüyoruz. Yani orada Cenab-ı Hakk'ın Peygamber Efendimiz'e bildirmesiyle zehirli olduğu anlaşılıyor. Hatta bir sahabi oradan belki bir lokma aldığı için orada hayatını kaybedecek. Zeynep adındaki bir kadın istintak edilecek. Neden böyle bir şey yaptın? Peygamber sen zaten Allah sana bildirecekti. Dolayısıyla bu ortaya çıksın diye yaptım. Değilsen insanları senden kurtarmış olacaktım şeklinde bir ifadesi var ki o sahabinin ölümüne sebebiyet verdiğinden dolayı cezalandırılacak bu kadın. Peygamber Efendimizin alışverişi. Mesela orada şöyle bir hadise yaşanıyor. Sahabeden bir tanesi Zeyd adında birisi o 2 aylık kuşatma esnasında biraz böyle heyecanlarına hakim olamamış bir Yahudi'yi öldürmüş. Bağında bahçesinde çalışan, savaşla, kuşatmayla, kaleyle hiç alakası olmayan bir insan bir Yahudi'yi öldürmüş. Doğal olarak yakınları, çoluk çocuğu Peygamber Efendimiz'e geliyorlar ve durumu arz ederek diyorlar ki senin arkadaşın bizim babamızı, büyüğümüzü öldürdü. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tetkik ettiriyor. Gerçekten doğru. Zeyd adındaki sahabeye kısas hükmü veriyor. Hanefi ekolünün burada çok temel dayanaklarından bir tanesidir bu. Diyorlar ki adam sistem olarak sizin varlığınızı kabul etmiş, aynı zamanda mali yükümlülüğünü de yerine getiriyorsa bu insanın canını da malını da siz korumakla mükellefsiniz. Canına malına bir sıkıntı söz konusu olduğunda tazmin etmek durumundasınız işte diyorlar örneğin. Diğer mezhepler başka delilleri de ortaya koyarak diyorlar tamam cezalandırmak şart ama bu ceza kısas olmaz. Orada biraz tenzilat yapıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hayber'i fethediyor ve fethettiği insanlarla masaya oturuyor. Çok farklı bir muamele. Bu tarihte belki de eşi benzeri görülmedik bir hadise. İnsanlar belki şunu bekliyorlardı o gün itibariyle: köleleştirileceklerdi, esir alınacaklardı, malları mülkleri müsaade edilecekti, hayatları kararacaktı, köle pazarlarının konusu haline geleceklerdi.
Hatta o günün şartlarında tahammül öyleydi. Yani sadece kendileri değil, çoluk çocuğu, gelecek nesilleri de köle pazarlarının konusu olacaktı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fethettiği, galip olduğu, mağlup ettiği insanlarla masaya oturuyor ve sonuçta şöyle bir karar söz konusu oluyor. Topraklarını işleyecekler, topraklarını iade ediyor. Kimseyi köleleştirmiyor. Köle pazarının konusu haline getirmiyor. Esir gibi bir muamele gerçekleşmiyor. Topraklarını işleyecekler ve yıllık vergilerini vermek şartıyla İslam'ın bünyesinde kalacaklar. Dolayısıyla böyle bir anlaşmayla mesele noktalanmış oluyor. Şimdi Hayber'e bağlı olarak başka yerlerde yaşayan Yahudiler de var. Yine Medine'nin uzağındaki insanlar bunlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynı yolculuğun içerisinde Vadil Kura'daki Yahudilere gidiyor. Onlarla da aynı anlaşmayı yapıyor. Fedek'teki Yahudilere gidiyor. Onlarla da aynı anlaşmayı yapıyor. Teyma'daki Yahudilere gidiyor. Onlarla da aynı anlaşmayı yapıyor ve Medine ve civarında o günden sonra Yahudilikle ilgili herhangi bir problem söz konusu olmuyor. Aslında burada görmemiz gereken şey şu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fiilen problemi çözmüş. Biz ne yapıyoruz? Problemin zirve olduğu yerde takılıp kalmışız. Hayber, Hayber, ya Yahud, Ceyş-i Muhammed, Seffe Yahud, nakarat gibi tekrarlayıp duruyoruz. Çünkü son 3 yıl, Peygamber Efendimizin yaşadığı son 3 yıl Medine'de Yahudiler de vardı, Ashab-ı Kiram da vardı, Efendimiz de vardı ve hiçbir problem yok. Alışveriş normal rayına dönüyor. Teba devlet münasebetleri rayına dönüyor. Yani insanların ilişkileri normal bir seviyeye geliyor ve problemsiz bir zemin. Yani bakmamız gereken yer Peygamber Efendimizin problemi çözdüğü yer olması gerekirken biz problemin zirve olduğu yerden kendimizi kurtaramadığımız için bugün problem çözemez haldeyiz. Burada bunun bir örneğini vereyim. Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kiramı, burada başka bir realite daha ortaya çıkıyor. Onun için bunu söylüyorum. Hicret sonrasında Medine'nin sadece bir mahallesine yahut da ashab-ı kiramın, ensarın bulunduğu, Evs'in Hazreç'in bulunduğu mahallelere yerleştirmemiş ashab-ı kiramı. Siyanen böyle Medine'nin bütün mahallelerine yerleşmiş muhacirler var. Yahudilerin mahallelerinde de var. Bunlardan bir tanesi Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh büyük kızı Esma validemiz. O gün itibariyle hamile, komşusu Yahudi komşusunda et pişiyor. Kadın olarak kadınların genellikle tahammülde öyledir. Canı çeker. Özellikle evlilik, hamilelik döneminde canı çekiyor, koku geliyor ve Hani gidip direkt istemekten de biraz çekiniyor ama baca tüttüğüne göre evde bir şeyler pişiyor. Ateş alma bahanesiyle o gün itibariyle kibrit çakmak yaygın değil, yok daha doğrusu. Köz alacak, ateş alacak, evindeki ateşini tutuşturacak. Bu niyetle gidiyor kadından koz istiyor. Yani oradaki ateşten bir parça alarak evine getirecek. Kadın anlamıyor. Yani anlayacağını zannederek bunu yapıyor ama anlamıyor kadın. Onun eline belki bir teneke gibi bir şeyin üzerine bir böyle kozu koyuyor. Gelirken tabii hala koku geliyor. Maksat hasıl olmadı. Canı hala çekiyor. Elindeki o ateşi düşürüyor ve tekrar isteme kararına varıyor. Tekrar geliyor kapıya. Belki bu sefer anlar düşüncesiyle. Kadın yine anlamıyor. Yine ateşi veriyor. Koru közü veriyor. Tekrar onu gönderiyor. Gelirken bir daha hani hala koku geliyor ama bir daha gitme cesaretinde bulamıyor. Evine geliyor. Akşama kadar belki o çelişkiyle hayatı devam ediyor. Akşam komşusu kadının kocası geliyor, Yahudi. Herhangi bir şeyin olup olmadığını soruyor kadına ve hanımı diyor ki ya bir şey yok ama bu Arap komşu diyor geldi benden ateş istedi, ben ona verdim ama diyor sonradan tekrar geldi. Garipsedim bir şekilde, yani niye böyle yaptı, verdiğim ateşi elinde tutamadı, götürürken düşürdü, tekrar geldi dediğinde adam o zaman fark ediyor. Diyor ki sen şu diyor pişirdiğin yemekten ona götürmediğin sürece ben ağzıma bir lokma almayacağım. Gecenin bir vakti Esma validemizin kapısı çalıyor ve Yahudi kadın Esma validemize yaptığı yemekten getirmiş ve böylelikle bir hadise cereyan etmiş oluyor ki bu bize şunu gösteriyor. Bakın yani komşuluk itibariyle komşuluklarda sıkıntı, gerginlik, problem itibariyle herhangi bir mesele yok. Alışverişte problem yok. Bir de şöyle bir hadise görüyoruz. Belki bunu teyit eden bir konu. Hazreti Bilal radıyallahu anh diyor ki Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam dışarıdan gelen misafirlerin özellikle heyetlerle ilgilenme, yedirme, içirme, onları hediyelerle gönderme işinin bir kısmını kendisinin yaptığını söylüyor. Ebu Rafi Hazretleri de onlardan bir tanesidir. Ben diyor bu işi yaparken Yahudilerden bir tanesi beni çağırdı bir gün diyor. Sen bunları yaparken senin paraya pula ihtiyacın olur. Başkasından istemene gerek yok. Bana gel, ben bunları karşılarım dedi diyor. Ben de ihtiyaç oldukça gittim, ondan aldım, ihtiyacımızı karşıladık. Aradan diyor bir zaman geçti. Yahudi bana bir gün geldi ve dedi ki bugüne kadar aldıklarını bana ya geri ödersin ya da kendini köle pazarında satılmak üzere bulursun. Şimdi elimde bir şey yok diyor. Yani adamın borcunu ödeyecek. Resulullah'a geldim aleyhissalatü vesselam, arz ettim, onun da elinde bir şey yok. Birinci gün diyor, ikinci gün, üçüncü gün adamın verdiği süre doldu. Üçüncü gün Hazreti Bilal şu kararı vermiş. Sırtını azığını almış.
Evine bir daha dönmeme niyetiyle yola çıkmış. Mescid-i Nebevi'de sabah namazını kılacak. Sonra köle pazarına gidecek. Köle olarak kendini satacak. Aldığı bedelle Yahudinin bedelini ödeyecek. Borcunu ödeyecek. Tam diyor Mescid-i Nebevi'ye geldim. Mescid-i Nebevi'nin üzerinde böyle yüklü develer çökmüş vaziyette bekliyorlar. Ben diyor içeri girdim. Namazdan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beni çağırdı. Dedi ki bunları al, bu devenin yükleriyle beraber o Yahudiden aldığın borçları öde. Sonra diyor ben gittim Yahudinin borcunu ödedim. Hatta bana şöyle bir ifade kullandı. Şayet geriye bir şey kalırsa ben hane-i saadetine gitmeyeceğini ifade ediyor. Evime gitmeyeceğim. Yatsı namazından sonra bana sordu diyor. Geriye bir şey kaldı mı? Kaldı dedim. Hakikaten Mescid-i Nebevi'de kaldı. Hane-i saadetine gitmedi. İkinci gün ben diyor onu dağıtabildiğim kadar daha önceden aldığım başka yerler varsa onlara da işte bir şekilde dağıttım. Yatsı namazından sonra ikinci günde bana aynı şeyi sordu. Yine kaldığını söyleyince Mescid-i Nebevi'de kaldı, evine gitmedi. Üçüncü gün orada elinde avucunda develerin üzerine ne varsa hepsini dağıtmaya odaklanmış Hazreti Bilal. Yatsı namazından sonra tekrar sorduğunda herhangi bir emtianın kalmadığını ifade edince hane-i saadetlerine gidiyor. Meğer onlar işte bu Vadil Kura ve Fedek, Teyma Yahudilerinin yıllık vergilerini göndermişler. Oymuş aslında. Muamelenin normale döndüğü, hayatın normale döndüğünü gösteren hadiseler bunlar ki bu vesileyle belki biz bu kadarını ifade edebildik. Aslında meselenin çok daha detaylı olduğu çok net bir hadise. İnşallah başka bir zeminde biz diğer kabilelerle olan ilişkilerde de problemler yahut da problemleri çözme yöntemleriyle ilgili de detayları sizlerle burada paylaşmaya devam ederiz. Bugünlük bu kadar.
Türkiye'nin manevi önderlerinden Fethullah Gülen'in yakın dava arkadaşı merhum Mehmet Ali Şengül Hoca'nın eşsiz hatıraları artık bir kitapta toplandı. Bu kitap sadece bir biyografi değil, aynı zamanda bir dönemin, bir mücadelenin ve insanlık için adanmış bir ömrün hikayesini anlatıyor. Mehmet Ali Şengül hayatı boyunca ilim ve irfanın peşinde koştu, İnsanlığa hizmet etmeyi kendine görev bildi, yaşatmak için yaşadı. Onun hatıralarında umut, sevgi, fedakarlık, sabır ve şükür dolu anlar bulacaksınız. Hatıralar Işığında Hayatım kitabını okuyunca hem tarihe tanıklık edecek hem de manevi bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu eşsiz eseri kaçırmayın.